Evet, ben fazla uzatmayayım, hemen giriyorum mevzuya. Sebebi ziyaretimiz belli.
Belli, hem de ne belli. Kaçıncı tur bindiriyoruz artık.
Oğlum senden bir şey rica edeceğim. Espri yapma, bir şey söyleme de bir an önce şu işi bitiriverin bana.
Bak ağzımı açarsam insan değilim.
Allah'ın emri, peygamberin kavlinden güzel kızımız Zeynep'i aslanlar gibi oğlumuz Deniz'e bir kez daha istiyoruz.
Ve bir daha da geri vermiyoruz.
Espri yapma dedim ya.
Ha, pardon pardon dayanamadım, fırladı ağzımdan.
Tamam.
Bir daha da vermiyoruz. Ne demekse. Zeynep'im, canımın içi. Bak, hiçbir şey için geç olmadan iyice bir düşün. Tamam mı? Emin misin?
Hahım ne ya? Hahım ne ya? Konuştuk ya bunları Zeynep. Artık hahımlık bir şey kalmadı.
Eminim babacığım ben ya. Vallahi çok eminim yani. Şaka yaptım ya.
Şaka komik olur.
Komikti.
Gençler birbirlerini sevmişler, öyle değil mi? Tanışmışlar. Bize de onlara mutluluk dilemek düşer, öyle değil mi? Ulan verdim gitti ben de kızıma.
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Sonunda, sonunda, sonunda.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Sonunda bakalım hadi.
Hadi bakayım. Önce kayınpederini öp. Kayınpederini öp. Koş.
Onu en son öpeceğim ki.
Hayırlı olsun Melahat Hanımcığım.
Ablacığım, canım benim kızım. <laughs> Abla ya, kuzum.
Ulan gel bakayım ha buraya. Bana bak. Seni daha önce çok net bir şekilde uyarmış idim. Sen ne ettin? Benim uyarılarımı dikkate almadın. Kızımı ağlayarak eve gönderdim. Bak, bir daha aynı şeyi yaparsın. Sağ diyorum Deniz.
Hı hı.
Abi sağcığı sağa dar ederim, haberin olsun.
Aynen. Aynen doğru. Doğru, doğru. Ama bir daha böyle bir şey olacak olursa ben sadece kendime dar ederim.
Hadi bakayım. İnşallah. Gel bir sarılayım da sağ tamam.
Oy!
Kurban oldu. Haydi bakayım inşallah. Kafanı çarpma. Haydi dikkat et.
Ha, sen de beni kutladın, iyi yaptın.
Haydi bakayım.
Ya Şevket Usta, gerçekten.
Sizi bir öpeyim.
İşte gönüller bir oldu sonunda. Çünkü ne yaptık? Sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü aramıza böyle köprü yaptık. Bu mutlu sona sonunda ulaştık. Maşallah, maşallah.
Aynen dediğiniz gibi Melahat Hanım. Aynen dediğiniz gibi oldu. Sizin güzel kalbiniz sayesinde.